Remzi. Remzi.
Al işte Remzi, kankan geldi. Verdiğim bütün işleri şimdi yarım bırakıp ona koşarsın değil mi? Yok Kadriye ya, işim olduğunu söylerim olur biter. Niye bu kadar büyütüyorsun ki?
Remzi. Kadriye, seni görüyorum. Remzi evde mi?
Ay, üstüme iyilik sağlık. En nihayeti cama dayanmış. Remzi, şunu kışkışla çabuk. Fenalık basıyor bak içime he. Çabuk ol.
Remzi, orada olduğunu biliyorum. Gelmiyor musun?
Tamam Necati, tamam. Bekle geliyorum. Üf. Heh, söyle Necati. Ne vardı?
Aşk olsun Remzi ya. Kanka şunun şurasında. Ne demek ne vardı? Canım sıkıldı, sana geldim işte. İki el oyun oynayalım mı, ne dersin?
Vallahi Necati kusura bakma. Şu anda benim evde çok işim var.
Nasıl yani Remzi ya? Çamaşır bulaşığa mı başladın artık? Kadriye ne iş yapacak peki?
Hayır Necati. O işleri Kadriye yapacak. Ama musluk tamiri olacak. Ne bileyim işte. Tül asılacak. Kapı tamiri var. Yani bir sürü iş beni bekliyor.
Ben de sana yardım edeyim. İşimizi çabucak bitirelim. Ondan sonra oyun oynayalım.
Yok Necati, Kadriye bugün solundan kalkmış. Sen şimdi onun etrafına fazla dolanma istersen. Hadi sen git. Ben seni daha sonra ararım.
Remzi ya, sanki ben sana iş başvurusunda bulunmuşum gibi konuşuyorsun. Biz seni sonra ararız. Alındım yani he. Tamam peki. Hoşça kal.
Necati, alınacak bir şey yok ki bunda. Sadece birazcık işim var. Sonra görüşürüz. Hoşça kal. Hay Allah ya. Kızdırdık herhalde. Kalbini kırdık çocuğun, görüyor musun şimdi? Remzi nerede kaldın? Su damlatıyor. Çabuk ol. Geldim Kadriye.
Bu ne ya böyle? Kanka dedik, bağrımıza bastık yani. Bir oyun oynayacağız. Gelmiyorsun etmiyorsun. Evde bir sürü işi varmış. Yardım edeyim diyorum. Onu da kabul etmiyorsun. Aşk olsun Remzi. Kırıldım. Vallahi kırıldım yani he. O da ne öyle ya? Ayna mı bu? Aa. Koskoca aynayı parka bırakıp gitmişler. Yok artık. Daha da neler. Aynanın içerisinden bir tane pencere açıldı. Ay, bir an içim titredi vallahi he. Sanki bana bir şeyler oldu gibi. O da ne öyle ya? Ayna küçücük kalmış. Şu parka bak. O da küçülmüş. Yani bu ne demek oluyor? Ben mi devleşmişim? Bir dakika ya, aklıma bir anda çok değişik fikirler geldi. Kadriye'yi ve Remzi'yi cezalandırmaya ne dersin Necati? Bu çok iyi bir fikir. Bekleyin beni. Geliyorum.
Necati kardeşim, kendinde misin şu anda sen? Ne yapıyorsun böyle ya?
Senden ayrıldıktan sonra bir ayna buldum Remzi. Ve ayna beni devleştirdi. İşte benim de aklıma böyle güzel bir fikir geldi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben bu Necati'den hep şüpheleniyordum zaten Remzi. Al işte bak, gördün mü? Seni de bağladı, beni de bağladı.
Ama gördüğünüz gibi Remzi'ye biraz torpil geçtim. Seni ise çift iplik bağladım Kadriye.
Remzi ya, şuna bir şey söylesene. Necati oğlum, tamam çöz bizi. Biz seninle akşama kadar oyunlar oynarız. Aa, niye böyle şeyler yapıyorsun? Yakışıyor mu hiç sana? Hem senin karnın acıkmadı mı? Lahmacun yemeye falan gitmeyecek misin?
Ben lahmacunu seninle birlikte yemek istiyordum Remzi. Hem de oyun oynadıktan sonra ısmarlamıştım bile.
Hay Allah ya, kalbini kırdığımı biliyordum ama bu kadar da gücendiğini hiç anlayamamıştım. Özür dilerim Necati.
Neyse neyse, gelelim oyunumuza. Şimdi size bir tane soru soracağım ve bilmeyene iğne yapacağım.
Necati, TV programcısı mısın? Ne sorusu? Hadi çöz bizi artık.
Söyleyin bakalım. Kral Şakirler'de bir şekerli bir sade, hadi bana müsaade diyen karakter kimdir?
O kelimeyi genelde ben de kullanırım ama o değil galiba, değil mi? Ne olabilir sence Remzi? Ben Mirket diyorum.
Evet Remzi, aferin sana, bildin. Ama Kadriye bilemedi. Şimdi Kadriye'ye bir tane iğne geliyor.
Ne iğnesi Necati? Saçmalama. Ben Covid-19 aşımı oldum. Hem de 2 doz. Şimdi de üçüncüyü bekliyorum.
Hayır Kadriye, bu aşı başka aşı. Geliyor.
Kadriye, hakikaten de bir iğne sana doğru yaklaşıyor, farkında mısın?
Bızz.
Bu nasıl iğne ayol? Hiç acıtmadı ki.
E zaten şaka iğnesiydi Kadriye. Şimdi ikinci sorum geliyor. Ama bunu ikinizin birden bilmesi gerekiyor. Biriniz bile bilmese ceza ikinize birden kesilecek demektir.
Ay Necati, musluklar tıp tıplıyor. Sular ziyan oluyor. Hadi çöz bizi de işimize gücümüze bakalım.
Kral Şakirler'de en sevimli, en havadar, en pörtlek gözlü, burnu en uzun olan ama hiç kibirli olmayan karakter kimdir?
Aa, benim burnum ne zamandan beri uzun ayol? Hiç de kibirli de değilim bir kere. Kim olabilir Kadriye? Benim de aklıma hiç kimse gelmiyor. Şakir mi acaba?
Hayır, bilemediniz. Şimdi size bir tane fırtına gönderiyorum.
Ay Necati, oyun mu oynuyorsun, ne yapıyorsun? Yeter artık, yoruldum vallahi he.
Size yattığınız yerden bir soru daha soracağım. Bilseniz de bilmeseniz de bu sefer sizi kaldırmaya söz veriyorum.
Kadriye, bir daha Necati çağırdığı zaman lütfen bana iş verme. Bak başımıza neler geliyor, gördün mü?
Kral Şakirlerin sarı saçlısı, bonus kafalısı, Necati'yi hiç sevmeyen, kankasıyla görüşmesini istemeyen karakter kimdir?
Ayol kim olacak? Benim tabii ki de.
Aferin Kadriye, bildin. Şimdi sizi ayağa kaldırmak için bir fırtına daha gönderiyorum.
Ay, bana bir şeyler oluyor Remzi. Sanki titreme geldi. Üşüyorum. İmdat!
Kadriye, Kadriye bak. Necati normale döndü, gördün mü?
Remzi, canım arkadaşım. Niye sen böyle bağlısın? Kadriye, ne oldu size böyle?
Bak den size ya. Bir de soruyor ha. Bizi bu hale sen getirdin. Soruydu, fırtınaydı derken halimize bak.
Ne? Ben mi? Hiç hatırlamıyorum ama Kadriye, vallahi bak.
Necati, senle birlikte oyun oynayıp arkasından da ısmarladığın lahmacunları yiyelim mi? Ne dersin?
Aa, nereden bildin Remzi? Hakikaten de ben ikimiz yeriz diye lahmacun ısmarlamıştım. Yuppi, yaşasın. Peki lahmacunlar soğumamış mıdır sence?
Bak hala lahmacun diyor ya.